Evet arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Kimsenin evcilleştiremez dediği hayvan. Gel oğlum. Gel lan gel. Su o su. Gel. Oğlum bizim köyde atları sularlar. Dur. Tamam. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum. Şöyle gittim bir tur attım arkadaşlar. Çiftlik orada. Su içmeye getirdim de şimdi o daha zaman zaman alışacak. Şimdi böyle bir iki hafta elimle alacağım. Bakın şeye bile daha garipsiyor. Ağzındaki seyere bile, eğer mi, seyer mi neyse. Eğere bile arkadaşlar daha garipsiyor. Yani daha çok zamanı var. Ama ben ilk başta da söyledim. Ben bu atın üzerine bineceğim. Ve bu at bana hiçbir şey yapmayacak. Çünkü bu at şöyle bir at diyorlar. Bu at normalde insanı ısırıyormuş. Tekmeliyormuş. Kimseyi yanına yaklaştırmıyormuş. Valla biz girdik şeyine, eğerini bağladık üzerine. Yani hiçbir sıkıntı olmuyor. Ya bu ipin ismi neyse işte ipin ismini bilmiyorum. Atta çok bir bilgim de yok. Ama ben bu atın üzerine binerim. Ben bunu daha önce de herkese söyledim. Bana binemezsin dediler. Ama tabii ki her an yani şimdi daha bu ilk çözüşüm. İlk çözüşümde binemem ama ben bu atın üzerine bineceğim. Buna da bütün herkes şahit olacak. Çünkü saldırgan bir at zaten imkanı yok üzerine bindirmez. Pardon, üzerine zaten bindirmez. Şey bir de kesinlikle kendine yaklaştırmaz bile. Ama oğlum da bu erkeksin değil mi lan sen? Evet. Kız mısın erkek misin? Erkek, erkek. Oğlumla böyle gezeceğiz. Buna güzel bir isim de bulacağım. Bakalım bir iki hafta sonra böyle şey yapacak mı? Bindirecek mi üzerine? Yani ben dedim bu atın üzerine ben bineceğim ama tabi zamanı var. Şimdi şöyle ileriye gittim dümdüz köpekleri götürdüm yere. Bir de böyle geldim. İşte suyu içirecektim. İçmedi. Ya da şeyin içine atacaktım, yüzdürecektim. Yüzmedi. Ama yavaş yavaş alışacak böyle. Mecbur alışması lazım.
Tabi bu süreç biraz yorucu olacak ama ben bu atın üzerine bineceğim eninde sonunda. Bunu da herkes anlayacak, görecek. Çünkü arkadaşlar bir hayvana nasıl yaklaşırsan o hayvan da sana öyle yaklaşır. Ben bunu köpeklerde de daha önce kimsenin yaklaşamadığı köpeklere yaklaştım, zincirini çözdüm. Acele etmeye gerek yok. Yavaş yavaş. Çünkü Allah göstermesin bunun bir arka ayağının vurması insanı öldürür arkadaşlar. Paramparça eder. Ondan dolayı bakın çiftliğimize burada geldik. Yavaş yavaş alıştıracağım tabii ki. Beni de dinlemeye de başladı oğlum. Umarım üzerine bindirir. Neyse arkadaşlar dedim. Şöyle kısa bir video yapayım dedim. Umarım beğenmişsinizdir atımızı da. İsmini arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz, daha ismi yok. Güzel bir isim bulalım. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.